Şimdi gelin biraz da şöyle yapalım. Şurayı da seçelim. Hangi risk aşılmış ise burada direkt koşullu biçimlendirme aracılığıyla yeni kural formül kullan diyoruz. Burada artık eşittir H H5, yani ilk değer. F4 ile burayı H'ı sabit olacak şekilde yapıyoruz. Eşit tırnak içinde risk aşılmış yazıyor ise buradan örneğin hemen dolgu renginden bir renk seçelim ya da kırmızı rengi seçelim. Tamam ve tekrar tamam diyerek bakalım. Bakın hangi satırdan itibaren Evtex'in bu satışından itibaren risk aşılmış olduğunu görüyorsunuz. İşte Erda'nın, Evtex'in hangi satışlarından itibaren riskli olduğunu burada rahatlıkla görebiliyoruz. Bu şekliyle eğer işlevini, düşeyara işlevini kullanarak, e-toplayı kullanarak, e-toplanın ilginç bir kullanımını yaparak istediğimiz gibi bu dosyayı buna benzer uygulamaları rahatlıkla yapabiliriz.